Bu ne?
Ee, bu videoda sizlere e, kum boya, e, kum deseni veren, yüzeyde e, kum efekti veren boya olan Craft Country'nin e, arkadaşlar e, incelemesini yapacağım ve sizlere göstermeye çalışacağım. Bu boyayı nerelerde kullanabiliriz? Kokusuz mudur? Ne işe yarar? Arkadaşlar bir inceleyelim ürünü. Country firmasının arkadaşlar ürünü e, yüz otuz mililitre C C'de, iki katı olan C C'de ve daha beş yüz gramlık C C'de var. E, efekt boyası bu. Duvarlarımızı altına dilersek beyaz boya vurup bunu sürebiliriz. Veyahut da halihazırdaki duvarımızın üzerine bunu sürebiliriz. M D F'nin üzerine sürebiliriz. Başka e, metal yüzeylere de sürebiliriz. Pek çok yüzeye yapışan efekt boyası. Sizler için az evvel uygulamıştım. E, birazdan da gösteririm sürme şeklini. Şu şekilde kuruduğunda kemik gibi olan bir boya. Güneşin ve ışığın etkisiyle farklı e, yansımalar yapan bir efektli boya. Şöyle gördüğünüz kum tanecikleriyle ekstra e, bir e, dekor sağlıyor yüzeyde. Fırçanızı yukarı aşağı hareketlerle veyahut da istediğiniz şekilde fırçayı yönlendirerek ekstra boyut kazandırabilirsiniz boyaya. Kuruduğunda ışığın yansımasıyla çok güzel efektler verir. Şöyle elimde gördüğünüz plastik bir göbek var, tavan göbeği var. İsterseniz bunu da beraber boyayalım. Pek çok yüzeye yapıştığı gibi bunu da yapışır. Tavanlarınızdaki halihazırdaki karton piyerleriniz alçıdan veyahut da strafordan göbekleriniz, karton piyerleriniz varsa bunları da bu tür boyalarla boyayabilirsiniz. Craft Country'nin kendi sitesinde arkadaşlar renkleri var. İsterseniz şöyle bronz renkle başlayalım. Şöyle şu orta kısmını bir bronzlatalım. Az gibi gözüküyor ama bayağı bir iş yapıyor arkadaşlar. Şöyle yaklaşır mısın bana?
Arkadaşlar şöyle içindeki kum parçacıklarıyla müthiş bir görsel sağlıyor. Bu işe meraklı dekoratif işlerle uğraşan arkadaşlarımız var. Özellikle bayan arkadaşlar. Çok işinize yarayacak bir boya türü bu. Şöyle boyanın içindeki kum tanecikleri acayip bir görsel veriyor boyaya. Kuruduğunda. Bakın bir parçacık, birkaç damla boya buraya bayağı bir götürdü. Şöyle kestirmesini yapayım. Normaldeki tavan göbeğinize süper bir ambiyans verebilirsiniz. Biraz daha dökelim. Sarfiyatı çok gitmiyor. Şöyle az bir boyayla epeyce iş kaçıyor. Arkadaşlar e, burada sizlere boyanın e, reklamını yapmıyorum da e, varlığından haberdar olmanız için bir boyayı tanıtıyorum. Bunun gibi daha e, sümen altında kalmış bir sürü e, boyalar var. Çok güzel e, malzemeler var. İzolasyon malzemeleri var. Ama e, aynı ilaçlarda olduğu gibi başımız ağrıyor ama hangi ilaç başımızın ağrısını geçirir bunun farkında olmadığımız için işte böyle doktorlara gidiyoruz. Bazı doktorlar yanlış ilaç veriyor, bazıları doğru ilaç veriyor. E, ben de burada sizin e, içinizden çıkan bir kardeşiniz olarak e, pek çok ürünü sizler için deneyip sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Bu ürünlerin varlığından sizleri haberdar etmeye çalışıyorum. Belki de pek çoğunuz diyeceksiniz ki tam aradığım ürün işte bu diyeceksiniz. Pek çoğunuzun belki ihtiyacını karşılayacak bir ürün. Az daha dökeyim. Şu orta kısmı bitirelim. Şuraya şöyle bronz döndüm. Craft Country e, inci kum Pearl Sand diye geçiyor arkadaşlar. İnci kum. İngilizcesi zaten o. Şurada Antik Gold var. Aynı gene Craft Country Antik Gold. İsterseniz onu da ortasını yapalım. Biraz bak alttaki de arkadaşlar altın rengi varak boya ama bu Antik Gold daha koyu, kumlumsu, daha efektli boya. Şöyle kamerayla inşallah tam görebiliyorsunuzdur. Olaya çok başka bir boyut kazandırıyor. Tavandaki süslemeleriniz arkadaşlar ufacık bir dokunuşla çok güzel boyut kazanır. Şöyle çevireyim. Hoş oldu değil mi? Bir de şöyle Palladium. Onu deneyelim. Çalkalayayım. Şöyle sürelim. Bunu başlayalım dağıtmaya. Bu da farklı bir desen oluşturacak. Bakın yaklaş, yaklaş şöyle bir. Arkadaşlar çalışmaya bakın. Ne kadar güzel oluyor. Bunu böyle duvarlarınızı da sürebilirsiniz. Bunu arkadaşlar e, rulo ile uygulamıyorsunuz. E, özel dekor fırçaları var. Kısa şöyle, şöyle kısa dekor fırçalar var. Şunu biraz daha genişi. Onlarla sürebilirsiniz. Veyahut da kestirme, daha geniş bir kestirme fırçayla şöyle sağa sola hareketler arkadaşlar. Çizgi efektini oluşturacaksınız.
Mehmet.
Bu da süper oldu.
Ha bak burada. Bak.
Şöyle bakar mısınız? Süper bir görüntü çıktı. Işığın arkadaşlar yansımasıyla çok güzel görseller oluşturan bir boya türü. İşte şöyle dışında da kullanmadığımız şu blue var. Blue'yu deneyelim. Bunu buraya dökeyim, buradan süreyim. Buradan bunu da şöyle kullanayım. En dış katmanı. Evet, şöyle bakar mısınız? Resmen bir tablo gibi oldu. Arkadaşlar pek çok yüzeye çalışmalar yapabilirsiniz. Normal bir yüzeyde arkadaşlar bu boyayla şöyle şekil verebilirsiniz. İstediğiniz e, bir tuvalde duvarınızı oluşturabilirsiniz. Normal arkadaşlar bir basit bir M D F parçasına bile çok güzel şekil veren boya. Dilerseniz şunun üzerine biraz farklı kombinasyonlar çalışalım.
Bakın bir basit ağaç parçası bile sanatsal bir çalışmaya döndü. Dilersek çeşitli hareketlerle olaya boyut kazandırabiliriz. Arkadaşlar tamamen bizim elimizde yapacağımız çalışmaya yön vermek. Bu da böyle bir sanatsal resme hayal gücünüze dönüşebilir. İstediğiniz kadar resmin üzerinde oynayabilirsiniz.
Amcam ben.
Güzel bir duvar tablosu da olabilir basit bir dokunuşla.
Amcam, amcam burada mı? Hayır, akşam geldi bana.
Arkadaşlar umarım faydalanırsınız e, bu videomdan da. E, gördüğünüz küçük dokunuşlarla basit bir tavan göbeğini bir esere dönüştürdük. Tablomuzu istediğimiz şekilde dönüştürdük. Şuna istediğin gelin şöyle yaklaş biraz. Farklı bir açı, açı getirelim. Arkadaşlar dokundukça başka desenler çıkacaktır. İstediğiniz hayal gücüyle çok farklı değişik eserler yapabilirsiniz. Şu anda da başka bir eser meydana çıktı. Arkadaşlar tamamen hayal gücünüzle alakalı yaptığınız çalışmalar. Şu anda başka bir esere dönüştü. Alın bunu duvarınıza asın. Resim tablosu diye. Yapan kim? Özgür Da Vinci. Arkadaşlar sizler de bir sanatçı olabilirsiniz. İçinizdeki e, sanat aşkını öldürmeyin. Yapmaktan da korkmayın. Farklı çalışmalarda evinize renk katabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar biliyorum pek çoğunuz diyeceksiniz ki Özgür Ustam peki bu boya seramik üzerine tutuyor mu? Sizler için onu da deneyeceğim. Bir seramiği sizler için feda edeceğim. Arkadaşlar parlak bir seramik yüzey. Seramiğin şöyle tozunu aldırayım. Pek çoğunuz bunu e, banyolarınıza belki uygulamak isteyeceksiniz. Pek çoğunuz mutfağına uygulamak isteyeceksiniz. Zemine uygulamak isteyenler olacaktır belki ama zemine tavsiye etmem pek. Bilmiyorum, belki üzerine e, taş verniğini sürerek veyahut da kendi e, parlak verniği var. E, onu da sürerek zemine de olabilir. Ama e, yan duvarlarda muhtemelen olur. Hep beraber deneyelim. Parlak seramik yüzeye bakalım nasıl olacak. Wow, şuraya bakın.
Burada kum dokusu daha da güzel kendini gösterdi. Birinci katta belki seramiğin altındaki boya belli olacaktır ama e, seramiğin kendi rengi. İkinci ve üçüncü uygulamalarda o da kaybolacaktır. Dilerseniz şu diğer rengi de ben atalım. Fazla sıkmışken şunu da sıkalım. Başlayalım uygulamamıza. Seramik yüzeyde de böyle bir etki yapıyor. Hazır şöyle hızımızı kesmeden maviyi de peşine yapıştıralım. O da güzel soft bir renk. İçindeki kum tanecikleri olaya çok başka bir boyut kazandırıyor. Bakın bu da güzel bir esere dönüştü. Bir kurusun. Kuruduktan sonra arkadaşlar e, tutunma kabiliyetini inceleyelim sizin için. Bakalım e, kolayca soyuluyor mu yoksa e, güzel bir şekilde tutunabilecek mi? Bunu da e, birkaç saat bekletip ve hatta bir gün bekletip onu da sonuç videosunu e, videonun sonuna koyarım. Arkadaşlar dediğim gibi bu şekilde çalışma yapıp dileyenler üzerinde oynamalar yapabilir. Şöyle şunu da isterseniz küçük oynamalar yapalım. Dilediğimiz gibi oynayabiliriz. İsterseniz bulamaç gibi dairesel hareketlerle de olaya başka bir boyut kazandırabiliriz. Bakar mısınız? Ne yapsak yakışıyor. Gelin şurada bir şeyler yapalım. Çeyiz takımı gibi oldu. Şurada bir şeyler yapalım.
Bakın. Süper bir efekt. Arkadaşlar çok fazla ustalık gerektirmiyor. Normal fırçanızı yuvarlak hareketlerle çok güzel görüntü verebilirsiniz. Bence güzel oldu. Yani bir dakikalık çalışma zarfında birkaç dakika içinde bu çalışmayı, bu görseli verebilirsiniz. Kuruduktan sonra bir daha bu hareketi veremezsiniz. Ona dikkat etmek lazım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna e, kurusun. Onunla bir dayanma mukavemetini size koyayım. Seramik yüzeyde nasıl e, tutunacak bir bakalım. E, seramiklere sıkıldığınız e, seramik yüzeylerini arkadaşlar kurtulabilirsiniz de e, muhtemelen. E, gördüğünüz birkaç damlayla bir seramiği boyadık çıktı. Kurusun bakalım. Sonucuna bakalım. Sevgili arkadaşlar, aradan yaklaşık yirmi yirmi beş dakika geçti. Yüzey kurudu. Şu an hiçbir şekilde ele gelmiyor. yirmi yirmi beş dakikada prizini aldı malzeme. Kemikleşti. Ama daha çok kurumasını bekleyelim. Sonra bir şöyle bir çizilme testi yapalım. Aradan bir gün geçti arkadaşlar. Şöyle bir mukavemet testi yapalım. Kum parçaları gidiyor ama arkadaşlar e, alttaki boyaya bir şey olmuyor. Sadece kum parçaları soyuluyor. Boyada bir şey yok. Alttaki boya duruyor. Yüzeyindeki kum gidiyor. Bayağı bir uğraşırsak biraz gidiyor. Tabi burada arkadaşlar astarsız bir uygulama yaptık. Yüzeye bir e, brüt astar sürülse olay daha başka olur muhtemelen ama kolayca soyulmuyor. Bu arada diğer çalışmamızı tavana taktık.
Olmuyor.
Görüntüsü bu.
Arkadaşlar videolarımızı like atmayı unutmayalım. Ee, kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın. Ee, izolasyon videolarımda e, bolca yayınlıyorum. Benzer sorunlarınız olabilir. Umarım videolarımdan istifade ediyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Selamlar, sevgiler.